Hey, merhabalar herkese. İsmim Elvira Kaplan. Çin astroloji danışmanıyım. Bugün anlatacağım tema yan toprak ve yin toprak kişisel elementlerle ilgili. Şimdi yan ateş ve yin ateşle kalmıştık. Uzun süre geçti, bir ay gibi. Anlatmadıydım. Nedeni de şu, birazcık tembelleştim. Bu nedeni de neden olabilir? Belki bilirsiniz ki kış gün dönümü ve yaz gün dönümü diye bir şey var. En kısa gün, en uzun gün. Şimdi Ying ve Yang enerjileri var olduğu için onların da doğmuş günleri var ve sona ermiş günleri var. O da mesela yirmi bir Aralık'ta Yang enerjisi doğuyordur. Ve böyle güçlü enerjisidir, yani hareket enerjisidir. O yüzden Aralık ayından sonra belki kendiniz de hissetmişsinizdir. Zaman daha hızlı gitmeye başlıyor ve biraz daha hareketleniyoruz. O yüzden bu zamanlarda özellikle Şubat ayında yan ateşin en dip, en dip diyorum pardon, en yüksek seviyede olduğu sürece, yani Şubat, Mart aylarında önemli iş, önemli imzalar, önemli başlangıçlar zamanıdır. Bu arada sevdiğim dizinin müziklerini dinliyorum. Peaky Blinders dizisinin müziklerini dinliyorum. Kulağınıza belki hoş gelir. O yüzden başlayalım biz kişisel elementlerle ilgili konuşmayı. Yan toprak ve yin toprakla ilgili konuşmayı. Bir de şöyle bir şey yapacağım. Bakın ben şimdi iki aydır doğru düzgün sporumu neyimi yapamadım, değil mi? Biraz kilo aldım şurada. Bir beş kilom arttı var. Ve şimdi şu an söylüyorum ki benim Şubat ayında doğum günüm olacak. O zamana kadar beş kilo vermem lazım ve zayıflamam lazım. Şimdi yalancı durumuna düşmemek için ben size söyleyeceğim. Sonra da bakacaksınız. Yani bana bir motivasyon lazım. Siz belki beni motivasyon edersiniz, motive edersiniz pardon. Bu konuda sonra bakacağız. Şubat ayında şu yanaklar inmiş mi, inmemiş mi diye. Neyse, başlayalım şimdi. Ama çok güzel tema aslında. Yani siz de böyle bir şey yapabilirsiniz ben düşünüyorum. Yani sosyal medyaya paylaşıp, yani hepimiz kendimizin kusurlarımızı, neylerimizi biliyoruz. Ne olacak sanki başkaları öğrendikten sonra, ama en azından bir motivasyon olmuş olabilir. Bu arada çok güzel küpelerim var. Bakın ben e, ejderha e, yılında doğmuşum. Ejderha e, şeyleri, küpeleri. Bir de şimdi kişisel elementleri bitirdikten sonra bunu da e, aklınıza yazın. E, şeylerle ilgili, e, hayvanlarla ilgili yorumlarımı yapacağım. Hayvanlar dediğim, bakın biz e, boğa yılından e, kaplan yılına geçeceğiz. Kaplan yılına girmedik daha. dört Şubat'ta gireceğiz. Çünkü Çin takvimine göre dört Şubat'ta başlıyor. E, Kaplan yılı ve mesela siz kaplansınız ya da tavşansınız ya da ejderhasınız ya da yılansınız. Hangi yılda doğduysanız bu çok basit. Mesela aynı burçlarla ilgili gibi. Mesela balık mı, yay mı, boğa mı falan. Ona göre ben yorumlarımı yapacağım. Kaplan yılı sizin için nedir? Neler getirecek size? O yüzden çok enteresan. Bakın mesela kişisel elementlerle ilgili birazcık zorlanıyoruz. Neden? Çünkü makinayı açıp makineden bakmanız lazım. Hesap kitap yapmanız lazım. Haritanızı. Ama e, mutlaka kendi e, doğduğunuz yılınızı biliyorsunuz. Ve o doğmuş, doğduğunuz yıllarla ilgili Şubat ayından itibaren e, yorumlarımı başlayacağım. Kaçırmayın bu fırsatı. Okey. Şimdi hmm, yan toprak, yan toprak ve in toprak. Yan a, toprak bir büyük bir dağdır. Düşünün. O yüzden böyle karakteristikler veriyor insanlara. En iyi dostlardır. Dağ gibi sizi koruyacaktır. Arkanızdalardır. Aa, ve yani en en iyi dostlardır tüm on kişisel elementlerden. Eksikleri ise çok yavaş hareket ederler. Nasıl yavaş hareket ederler? Birazcık şeyler lazım. Hmm, önerim daha genç, daha da onlardan küçük insanlarla iş yapmak, dost edinmek. Böyle insanlar onları birazcık böyle drenaj <laughs> yaptıracak ve şey gibi düşünün. Neydi onun adı? Deprem olduğunda, dağ deprem olduğunda çatlıyor değil mi? Çatlakların içinde tabii neler çıkıyor? İşte altınlar, gümüşler çıkıyor. O şey anlama geliyor. İnsanlar birazcık onları hareket ettirdiğinizde hep hareketlilik içinde, hareketliliğin içinde bulunmaları lazım. Neden ki mesela spor olsun, yani gezme olsun, daha da çok yetenekleri ortaya çıkmış olabilir. Ya da mesela Allah korusun kötü bir şey oldu diyelim değil mi? Boşanma gibi ya da hastalık gibi kalpler, kalplerine vuran bir şey olduğu sürece o zaman da yani bir artı olarak gerçekten insanlar kendilerin, kendilerinde değişik bir yetenekler bulmuş olabilirler. Gerçekten nasıl güçlü olduklarını öğrenebilirler ve bu burada da bir artı olmuş olabilir. Ve yan toprakla ilgili, kişisel elementlerle ilgili, elementlerle ilgili bazen konu, düzgün konuşamıyorum, hiç kusura bakmayın. Dilim dönüyor.
Bir su içmem lazım. Ee, ve şimdi e, yan toprak kişisel elementlerle ilgili devam edeceğim yorumu. Elementi dağ, bir dağdır. Karakteristik özellikler adiyet, duygusal, e, duygusu yüksektir. Muhafazı, siz devamını okuyun, ben okuyamıyorum. En sadık dostlardır. Şanslarını arttıran özellikler çok hareketli olmalılar. Yan toprak bir büyük dağdır. Yeteneklerini ortaya çıkarmaları için gezmeleri ve hareket etmeleri lazım. İçlerinde sıkıntıları tutmamalılardır. Paylaşmalılardır. Kişisel elementi ya yan ağaç olan insanlarla dost edilmelilerdir. Yin toprak. Yin toprak kişisel elementi en iyi babalar ve en iyi annelerdir. Böyle verimli toprak gibi bu insanlar e, herkesle ilgili e, meraklıdır. Onlar da çok iyi dostlardır. E, ve mm, açık sözlülerdir. Mesela onlar her zaman bilir nerede en kaliteli yemekler, en kaliteli giysiler, e, hep öneride bulunmuş olabilirler e, bu e, insanlar. E, Türkiye'de en bilindik e, yin toprak element, kişisel elementine ait e, insan Nusret'tir. E, Nusret'i biliyorsunuz, yani e, et lokantası dünyaca ünlü, en ünlü Türk, e, dünyadaki Türktür. E, ve e, neden? Çünkü söylediğim gibi en yetenekli insanlardır. Nerede en güzel yemekler, yiyecekler, kıyafetler, böyle genel sanatsal meslekleri e, seçmelilerdir. E, mesela Justin Timberlake e, yin toprak, Donald Trump yin toprak, daha çok çok ünlüler e, yin toprak kişisel elementine e, aittir. Ve onların da e, sezgi, sezgileri çok kuvvetlidir. Her şeyi seziyorlar. Bir numara tabii e, yin su. Mesela ben çizgilerim çoktur. Ama yin toprak da e, fena değil bu konuda.
Yin toprak kişisel elementi. Karakteristik özellikler: açık sözlülerdir, her şeye önem verirler, çocukları severler, aileye çok düşkünlerdir, en iyi anneler ve babalardır. Şanslarını artıran özelliklerse hafif kilolu olmaları lazım. Zayıf olurlarsa şans kaybı yaşayabilirler. Evcil hayvanları beslemeleri mutluluk getirir.
Evet, bugünlük bu kadar. Gelecek kişisel elementi yan metal ve in metal kişisel, kişisel elementleridir. Ve yılbaşınız kutlu olsun. Tüm hayalleriniz gerçek olsun. Tüm hedeflerinize ulaşın bu sene. Ve görüşmek üzere. Bay bay.